Değerli üreticiler merhaba. İsmim Ali Gül. MAY Tohum'da İç Anadolu Bölgesi Satış Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün Konya ili Ereğli ilçesi Kamışlıkuyu kasabasındayız. Gördüğünüz üzere bir mısır tarlasındayız. Konumuz Empoasca, cüce Ağustos böceği. Bu zararlı alt yapraklardan başlayarak özellikle bu dönemlerde üst yapraklara doğru emgi yaparak bitki öz suyunu çekmekte ve bitkiye zarar vermekte. Mücadele edilmediği zaman %30'a kadar verim kayıplarına yol açmaktadır. İlaçlı tohumlarımız bitki gün yüzüne çıktıktan sonra 20-30 güne kadar koruma sağlasa da ondan sonra yavaş yavaş etkisini yitirmekte. Eğer tarlanızı kontrol ettiğiniz zaman alt yapraklarda beyaz lekeler şeklinde belirtileri görüyorsanız hızlı bir şekilde sistemik ve kontak etkili insektisitlerle tarlanızı ilaçlamanızı ve mücadelenizi yapmanızı öneriyoruz. Hepinize bol bereketli bir sezon dileriz. İyi günler.